Hoş geldiniz. Hocam merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, Kütüphaneler Haftası vesilesiyle tarihi Kurşunlu Han'da yer alan Şehit Profesör Doktor İlhan Varank Millet Kıraathanesi'nde öğrencilerle bir araya geldi. Öğrencilerle bir süre sohbet eden Başkan Çelik, şehzadelere yakın zamanda yeni bir kütüphane daha kazandıracaklarını müjdeledi.
Belli saatlerde ücretsiz çorba içebileceğiniz, çay, kek falan artık Allah ne verdiyse ikram da var. Ama masayı yarım saatten fazla boş bırakırsanız sizin hakkınız yanıyor. Sizin kitapları alıp ayıracaklar, sıradaki girecek içeriye. Hatta özellikle lise ve üniversite öğrencileri için okullar açıkken sabaha kadar da açık, 24 saat. Kesintisiz hizmet. Üst katında gençlik merkezi, liseye hazırlık kursları
Öğrencilerle kitap okumanın önemi üzerine de sohbet eden Başkan Çelik, kitap okuyan kişilerin sınavlarda daha başarılı olduklarını ifade ederek bol bol kitap okumaları tavsiyesinde bulundu, onlara kitap hediye etti.
güçlendirir, her açıdan faydalıdır yani. Yiyor musunuz? Evet. Tamam. Ramazan'da da hoşaf yapılır, sahurda içilir.
Başkan Çelik daha sonra Şehzadeler Belediyesi Kreş ve Gündüz Bakım Evi'ni ziyaret ederek buradaki minik öğrencilerle bir araya geldi. Başkan Çelik miniklerle bir süre sohbet ederek onlara da kitap hediye etti.
Güzel bir masamıza yaklaşın bakalım.